Arkadaşlar, yıllarca bu kurumdan unvan yükselme sınavı yapılmadı. Benim dağıtıcı arkadaşım dağıtıcı olarak işe girdi, dağıtıcı olarak emekli olup gidecek. Allah gecinden versin, dağıtıcı olarak ölecek. Şimdi değerli dostlar, sizlerin yükselme gibi derdi yok. Elbette sizler de yarın sınavlara girerek baş dağıtıcı olma hakkınız elinizde olacak inşallah. Arkadaşlar, en önemlisi şu bulunmuş olduğumuz bina. Bakın burada ses kirliliği denilen çok ciddi bir ses sirkülasyonu var. Şu menfezler çalışıyor. Bu menfezlerden bakın toz üflüyor. Bu menfezlerden toz değil, koku üflemesi lazım. Sabahleyin buraya gelindiğinde bu menfezlerden nefis kokuların olması lazım. Şuralarda bulunan hoparlörlerden saçını, sakalını, kıyafetini hatırlatıyor. Ceza alanları müdüriyete çağırıyor. Ama bu mikrofonlardan çok ufak çapta bir müzik tıngırtısının olması lazım. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır. Orada hafif bir şarkı, türkü mırıldansa benim arkadaşım kulağına kulaklık takıp bir taraftan da mektubunu ayırıyor. En azından modern bir ortamda çalışmak için çalışmalar sürüyor. Şu duvarların rengi böyle askeri renk gibi gri olmayacak. İsteyen istediği renkle yönetim buraya gelecek, rengarenk duvarlar olacak. Yani benim dağıtıcı arkadaşım sabah buraya geldiği zaman lavaboya girip elini yüzünü adam gibi, insan gibi yıkayacak. Hanımlar var burada, bayanlar var. Tuvalete girdiği zaman gözleri yanmayacak. Akşam işten geldiği zaman bir duş alacak, duş jeli olacak, banyosu olacak, havlusu olacak, duşunu alacak, oturacak dinlenme salonunda hijyenik ortamında istirahat edecek, adam gibi eğlenecek. Neden böyle oldu? Bakın değerli dostlar, sizlerin çalışmış olduğu PTT ile Türk Hava Yolları'nın tarihi aynı. Hayal değil bunlar arkadaşlar. Bunların hepsi gerçekleşecek. Çünkü birilerinin sizlerin hayallerine, sizlerin beklentilerini rüyalarında dahi gördü. Ve bunlar bu kurumda olacak.